Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin bugünkü çekimlerinden yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyorum. Bugünkü bölümüyle yine heyecan doğuran Uzak Şehir dizisinin oyuncularından muhteşem paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Dizinin sevilen oyuncularından birbirinden yeni set paylaşımları, kamera arkası eğlenceli ve renkli görüntüler gelmeye devam ediyor. Yeni bölümüyle rekor kırmaya devam eden Uzak Şehir dizisi hayran kitlesini daha da artırmaya devam ediyor. Dizi oyuncularını bir araya toplayan, sevilen ve ünlü oyuncuları bir araya toplayan Uzak Şehir dizisinden oyuncuların birbirinden yeni paylaşımları gelmeye devam ediyor. İşte ünlü isimlerin bir araya toplandığı dizi rekor kırıyor. Bakalım yeni bölümün rekorları nasıl olacak? Yeni bölümde birbirinden yeni, birbirinden şahane paylaşımlar gelmeye devam edecek. Dizinin başrol oyuncusu Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'dan muhteşem paylaşımlar da gelmeye devam ediyor. Set çekimlerinden yeni görüntüleri gelen ve partner çiftinden muhteşem kareler gelmeye devam ederken sizler için oyuncularımızın yeni paylaşımlarını da getirmeye devam ediyoruz. Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, iyi seyirler.